Arkadaşlar devirli ondalık sayıları şu kural üzerinden yorumluyoruz. Mesela A virgül B C olsun, devreden de C diyelim. Sayının tamamını yazıyoruz. A B C. Devretmeyen kısmı çıkarıyoruz. A B bölü devir çizgisinin altındaki rakam kadar dokuz yazıyoruz. Dikkat edin, sadece bir rakam var C O'da. Bir tane dokuz yazıyoruz. Virgülden sonra devretmeyen sayı varsa da onun yerine bir tane sıfır yazıyoruz. Şimdi iki virgül kırk beş devreden beş olsun. Sayının tamamını yazıyorum. iki yüz kırk beş eksi yirmi dört devretmeyen kısım bu. Bölü devir çizgisinin altında bir tane beş var. O yüzden bir tane dokuz. Ve virgülden sonra devretmeyen bir tane sayı olduğu için bir tane de sıfır yazıyorum. iki yüz kırk beşten yirmi dört çıkartırsam iki yüz yirmi bir oldu. Bölü doksan olarak bunu hesaplayabiliriz. bir virgül üç devirli olsun. Sayının tamamını yazıyorum. Eksi devretmeyeni çıkartıyorum. Bölü devir çizgisinin altında bir tane rakam var. Bir tane dokuz yazdım. Virgülden sonra devretmeyen sayı olmadığı için bu şekilde bırakıyorum. O da on iki bölü dokuz. üç ile sadeleştirirsem dört bölü üç olacaktır. sıfır virgül yedi devirli olsun. Sayının tamamı sıfır yedi yani yedidir. Bir tane sayı devrediyor. Bir tane dokuz. Virgülden sonra devretmeyen sayı yok. O yüzden yedi bölü dokuz olarak bu da kalacaktır. Eğer devreden sayı sonda dokuz olursa dokuz bölü dokuzdan bir tam olur. Ya da bir virgül dokuz olursa on dokuz eksi bir bölü paydaya dokuz gelecektir. Yani on sekiz bölü dokuzdan sonuç iki olur. iki virgül dokuz devirli olsun. Sayının tamamı eksi iki bölü paydaya da bir tane dokuz yazacağız. Bu da yirmi yedi bölü dokuzdan üç olarak karşımıza çıkacaktır. Demek ki devreden sayı dokuz olursa önündeki rakamı bir fazlasına yuvarlamamız gerekiyor. Şimdi bir de şu tarz bir şey olsun. üç virgül yetmiş yedi devirli ama ikisi birden devretsin. Sayının tamamını yazıyorum. üç yüz yetmiş yedi eksi devretmeyen üç var bölü devir çizgisinin altında iki rakam olduğu için doksan dokuz olacaktır. iki virgül altmış beş ikisi birden devretsin yine. iki yüz altmış beşi yazıyorum. Eksi iki bölü iki tane rakam var. doksan dokuz olarak bunu da hesaplayabiliriz. Önemli bir başlık aslında. Çabuk unutuluyor. O yüzden arada tekrar etmekte fayda vardır.